Arkadaşlar merhabalar. Bugün e, pembe Paulette alıyorum ve tabii ki de efsane star. İlk önce pembe Paulette gelsin. Oh my god. Biliyorsunuz Brawl Pass Plus almıştım. Aa, bir de birinci ünvanı da unutmamak gerek tabii. Birinci ünvan. Abi ikinci ünvanım oldu bu. Takacağım ya. Tak, şimdilik takmayayım. E, Colette'i bu arada maxladım. Hiper şarjını vesaire aldım. Şu çaldığı hıza kullan, kullanılmıyor. Şunların ikisini rastgele kostüm mü seçsem? Evet. Bu pek beğenmedim Kiro'yu. Bir dakika şunu seçeyim. Süper ya. yirmi rütbe yaptım hemen de. Evet tabii ki ve efsanevi star hediyesi geliyor. Ne gelir acaba? Hadi bakalım. Bizi... O canavar kamyon Magni, ciddi misin ya? Aga ama nasıl? Ben Dynamike Meg de ikisini de boşa mı aldım şimdi ya? Aga nasıl? Aa, bir dakika. Şunu da böyle rastgele kostümde. Ama nasıl ya? Aga ben niye aldım ki onu? Neyse hadi iyi oldu ama çok iyi bir kostüm bu arada. Ya keşke almasaydım hiçbirini safını. Abone olup like atmayı unutmayın. bin altmış abonemize çok az kaldı. Lütfen abone olup like atın. Bay bay.